File menüsüne tıklıyoruz. New seçeneğini seçtiğimizde karşımıza gelen pencerede genişlik değerini 500 piksel, yükseklik değerini 300 piksel, derinlik resolution değerini ise 100 piksel olarak giriyoruz ve OK butonuna tıklıyoruz. Yaptığımız değişiklikleri görmek için tekrar File menüsü altında New seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza gelen diyalog penceresindeki Save Preset butonuna tıklayarak kaydedeceğimiz ayarların neleri içermesini istiyorsak o seçeneğe çift tıklıyoruz. Preset Name'e ise ayarlarımızın hangi isimle kaydedilmesini istiyorsak o ismi yazıyoruz. OK butonuna tıkladığımızda ayarlarımız kaydedilmiş oluyor. Şimdi File menüsünden New seçeneğini tıklayarak ayarlarımızın kaydedildiği dosyayı bulup OK butonuna tıklıyoruz. Sık kullandığımız ayarları bu şekilde kaydederek her sayfa açışımızda tekrar aynı ayarları yapmak yerine tek bir dosyadan seçerek ayarlarımızın kısa yoldan oluşmasını sağlamış oluyoruz.